Bilim merkezi kurulması aslında çok güzel bir şey. Hem bilgi açısından iyi olur, hem 24 saat bilgi aktarılır. Doğru haberi, doğru bilgiyi, yayını biz anında sizlerin vasıtasıyla duyabiliriz. Yani çok güzel bir şey yani. Ya bekleniyordu yani bu. Olması gereken bir şeydi. Başkanımızın zaten projelerinde bunlar vardı yani. Yavaş yavaş tabii Urfa'nın sorunları çok. Yani Urfa'nın sıkıntıları çok. İnşallah Allah kendisine salih hayırlı ömürler verdikçe kendisi de Urfa için bir şeyler yapacak. Çünkü kendisi de Cumhurbaşkanımız gibi Urfa sevdalısı.
Bilim merkezi adından da anlaşılacak gibi bilim ve ilimin orada öğretileceği çok kapsamlı güzel bir olay. Yani burada gençlerimiz orada daha bilim ve ilimi öğrenecekler. Daha çok kitap okuma durumuna gelecekler. Oradaki efendime söyleyeyim yani kültürün artması noktasında, tahsilin artması noktasında, efendime söyleyeyim bilinmeyen bilinmesi noktasında onlar da oradan tahsil görecektir. Bilim merkezinin ben son derece Şanlıurfa'mıza hayırlı olacağını düşünüyorum açıkçası.